Boşar, sen de rahat edersin. Öyle değil mi Ali komiserim?
Merhaba arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun komiserim.
Bugün neden hep bir görüntülü çektim.
O zaman bize müsaade.
Bugün de oyun oynayacağız.
Nereye? Ya karımı bulmaya. Olmaz.
Sniper üçte oynayacağız.
Sekiz saat olmadan çıkamazsınız.
Minecraft serisi gelecek.
Amirim. Ali komiserim haklı.
Arkadaşlar Sniper
Sen iyice kaşındın, hak ettin. Siz de kusura bakmayın Mehmet Ağa.
e, az gelecek çünkü yani biraz bu video az gelecek çünkü şarjım sekiz.
Yok yok. Ben sizi anlıyorum amirim. Bu hayvan oğlu hayvanın adını bile diyemediği karısını pavyonlardan toplamak zorunda mı ya?
Şarja takacağım.
Onu anlamıyorum.
Baba tamam. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Amirim. Bugün diye bastığınız otelin ismi ne?
Arnika'dan Triya. İster el, ister yer süpürgesi. Hakan benim.
Sana bir şey soracağım. Lütfen doğru söyle bana. Benden sakladığın başka bir şey var mı?
Açıl ve ana vış.
Peki, kimin saklamamı sakladığını?
<laughs>
Anne! Gerçek.
Gayet güzel, size öneriyorum arkadaşlar.
Ben sana inanmak istiyorum.
Tabi tabletten bu. Ben zaten tabletten çekiyorum.
Her şeyi olduğu gibi anlat.
Oyuna giriyorsunuz.
Ben gidiyorum aşkım.
Ben size biraz göstereyim.
Seni böyle kafanda bin tane soru işaretiyle arkamda bırakıp gidiyorum. Kaybettiğim küçük bir kimsenin gözünün altında.
Ben bayağı bir yaptım. Ben şunu yaptım sanırsam.
Oğlum beni suçluyor. Benden nefret ediyor. Karım beni hiç tanımıyormuş gibi bakıyor.
Elan yaptım ya bak hayvan.
Bir şey soracağım ama korkuyorum.
Size demedim arkadaşlar.
Acaba benim ablam birinden mi hoşlanıyor?
<laughs> Yanlış anlamayın.
Sevilay'a ben zarar vermedim.
Bana ilk defa yalan söyledin.
Niye önceden dolanmadın? Geri zekalı. Aranan. Ha siktir. Silah düştü.
Damat, çek bizim bir fotoğrafımızı ya. Çekim baba. <laughs> Hiç kıpırdamayın. Bir foto siliyorum.
Oo.
Hakan, silme beni, silerim seni.
Anneni. Aa, tövbe estağfurullah.
Bunu yapacağız.
Hakan, aklını kullan.
Önce ayarlayalım.
Turkcell akıllı deponu kullan oğlum. At depona, yer açılsın.
Damadın amcasından Turkcell akıllı depo tavsiyesi geliyor.
Tamam mı?
Size ek hafıza sağlayan Turkcell Akıllı Depo, o özel insanları, tatlı hatıraları silmek zorunda kalmayın diye şimdi tüm Turkcell'lilerin kullanımına hazır.
Shut up.
Turkcell, birlikte her gün daha iyiye.
Arkadaşlar kestik. Maraş usulü dondurmanın kesilmesi çok zor diye sizin için kestik, dilimledik, servise hazır ettik.
Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up.
Türkiye'de bir ilk.
Shut up. Shut up. Shut up.
Panda Maraş usulü dilimlenmiş kesme dondurma. Afiyet olsun.
Lavanta balık, Akdeniz'e özel eşsiz bir doğa. Yeni Le Petit Marseillais duş jeliyle.
Sıra çok güzel.
Yumuşacık bir cilt ve benzersiz bir koku için. Le Petit Marseillais duş jeli. Akdeniz doğasının cildinize dokunuşu.
Tamamdır. Biraz tipi geri zekalı gibi olmuş olabilir arkadaşlar.
Yumuşak, çok şekilcisin. Öyleyim. Benim için ikramın lezzeti kadar şekli de önemli. İşte hepsi. Bir dilim pankek şekli şahane de var.
Özel hareket.
Şimdi çikolatalı yoğun paket hem daha yumuşak hem daha ıslak.
Hacı anladık ya.
Şekli şahane. Misafir bahane.
Ulan dolanmayacağım, inat değil.
Yeni Palmolive Nane Keyfi Duş Jeli. Nane özleri ve zenginleştirilmiş kremsi formülüyle vücudunuzu her gün baştan çıkarın.
Hadi.
Canlandırıcı ve cezbedici kokusuyla yeni Palmolive Body Butter Nane Keyfi Duş Jeli.
Bir video kaç dakika olmuş?
Bebeğiniz doğduğu andan itibaren onun gelişimi için her şeyi yaptınız.
Üç.
Anne sütüyle bağışıklığını ve zeka gelişimini güçlendirdiniz.
Daha uzun videolar gelecek tabii.
Böylece en iyi gelişimini sağladınız.
Bugün
Anne sütü üzerine yaptığımız araştırmalardan yola çıkan uzmanlarımız Avrupa patentli bileşen Pronutra'yı geliştirdi.
silahlı olanları alacağız.
Pronutralı devam sütü Aptamil, bebeğinizin sağlıklı gelişimine yardımcı olur.
Çiftten aldım budur.
Aptamil'le bir adım daha ileri.
Güzel.
Sivrisineksiz geceler için Detan Süper Elektrolikit. Detan Süper Elektrolikit en çok bilinen markadan daha etkili. Üstelik memnun kalmazsanız paranız iade. Detan.
Siz de bu bayramda Darüşşafaka'ya destek olun. Anne ya da babaları hayatta olmayan çocuklarımızın iyi bir eğitime ve geleceğe sahip olmalarına katkıda bulunun. İnanılmaz.
Gülüşü muhteşem. Colgate Optik Beyaz Diş Macunu. Beyazlatıcı mikrokristallerle. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler. Beyazlıkta son moda.
İşte bu.
Colgate Optik Beyaz. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler.
Uuu, tam göbek.
İnci gibi beyaz dişler ve güçlü diş minesi için yeni Colgate Optik Beyaz Beyazlat ve Güçlendir'i deneyin.
Adam orada diyordu boş böyle.
Daha beyaz dişler ve daha güçlü diş minesi.
Hürriyet yazarlarının ünlü sanatçılarla yaptığı çok özel röportajlarla bayramınız daha da keyifli geçecek. Annemin Yarası setini ziyaret eden Cengiz Semercioğlu, filmin kadrosundaki oyuncularla muhteşem bir röportaj gerçekleştirdi.
Çoklu olduğuna göre açıldı bana.
Üç kuşak, üç değerli sanatçı Ara Güler, Melihat Gülses ve Züleyha, İzzet Çapa'nın bayram sofrasında buluştu. Demet Akalın'dan bayram incileri, Onur Baştürk sordu, Demet Akalın bombaları patlattı.
Yok.
Hürriyet okurlarına özel röportajlar bayram boyunca Kelebek'te, gazetemiz Hürriyet'te.
Allah ya canım bir tanesine bile para.
Hepsi beraber.
Altı buçuk. Bu beş lira. Bu da bir buçuk. Teşekkürler.
Evdekilere çok selam söyle.
Baş üstüne.
İki yeşil kapak getirin, tüm alışverişlerinizde bir buçuk lira olarak kullanın. Şimdi tüm iki buçuk litrelik Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta ve Sprite kapaklarında.
Semiallahu limen hamide.
beş saniyede kaç tane Beko küçük ev aleti sayabilirsiniz?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Mikser, tost makinesi, el blenderı, çay makinesi, ütü kıyma makinesi, el süpürgesi, Türk kahvesi makinesi, saç düzleştirici.
La ilahe
Evdeki her iş için bir Beko küçük ev aleti var.
illallah. Eşhedü en la Muhammeden abduhu ve resulühü.
Yazın tadını çıkarman için tüm ihtiyacın Lay's ve arkadaşları. Her nerede olursan ol.
Onava. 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 See ya, see ya, see ya, see ya, see you.
Yazın tadı Lay's'le çıkar. Vodafone Ready yedi artısı.
Onava. Oh, what a very good. Very good.
Vodafone Ready'yseniz mobilde'deki gibi telefonun
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.